Günaydın, günaydınlar. Biliyorsunuz ki saat kavramı denen bir şey bende yok. Ne zaman kendimi enerjik ve mutlu hissedersem, mutlu demeyelim de enerjik hissedersem o zaman benim için gün aymıştır. Havanın kararıp aydınlanması falan benim için hiçbir şey anlam ifade etmiyor biliyorsunuz. Yüzümü temizleyeceğim. Ne yapacağım yani başka, temizle temizle bitmiyor. Nasıl bir çamura battıysam artık. Arkadaşlar bu iyi bir akım çıkmış. Bu akımı tabii ki de ben size seslendirmeyeceğim veya görselleştirmeyeceğim ama bu akım bende bir şey hatırlattı. Onu anlatmak istiyorum. Akımda ne biliyor musunuz? Yok 20 dakika çocukluğuyla buluşuyor. Yok 20 dakika önce gitmiş. Yok 40 dakika geç kalmış. Yok o çikolatalı süt söylemiş. Bu bilmem ne kahvesi. Nasıl bir hayal ürünüdür bu? Arkadaşlar cahil cühela halinizde buluşacağınıza adam akıllı gidin bir arkadaşınızla buluşun. Yapmayın böyle şeyler, uydurmayın. Neyse, bunun bana hatırlattığı bir olay var. Normalde ben çok paylaşımcı bir insanım. Kendimi övmüyorum ama öyleyim. Yani stokçuluğu sevmem. Mesela bu benim üzerimdeyse işte ben bunun farklı rengini, işte bu fareliyse ben bunun kedilisini görmüşümdür, onu almışımdır. Bunu böyle bir şey almak isteyen arkadaşıma yahut işte isteyen bir arkadaşıma ne bileyim yani bir şekilde elden çıkartıp başkasına sahiplendiriyorum. Çünkü evde beklemesinin hiçbir anlamı yok. İhtiyacı olan biri kullansın. İhtiyacı olan biri demek de yani hani maddiyatı yok alamayan biri falan değil yani. Kullanmak isteyen biri. Bütün eşyalarımda ben bunu yapıyorum. Yani mobilyada da yapıyorum, kıyafette de yapıyorum ki siz de böyle yapın. Bence stokçuluk iyi bir şey değil yani. Eşyalara köle olmayın. Eşyalar bizim hayatımızı kolaylaştırmak için üretilmiş şeyler. Onları evinize doldurup doldurup da sonra temizlemek için de saatlerce zaman harcamayın. Kendiniz de yorulmayın, akıllı olun yani azıcık. Neyse. Böyle 7-8 yaşlarında böyle çok sevdiğimiz bir akrabamızın, abimin, o zamanlar çok seviyordum, şimdi sevmiyorum. Bir de o zamanlar akrabamızdı. Şimdi benim akrabam değil. Düğününde çok güzel bir elbise aldım. Böyle prenses model, tütülü müsülü, o 2000'li, 2001'li yıllarda çok modaydı yani. Sakın böyle ıy ıy yapmayın. O dönem onu gerektirdi yani. Biz de onu beğendik. Başka bir şey vardı da onu almamazlık yapmadık. Turuncu bir gelinliğe benzer prenses model bir elbise.
Abiye mi artık elbise mi ne derseniz deyin. Ben o elbiseyi çok beğenerek aldım. Belki de o yaşıma kadar böyle kendi seçtiğim, kendi hür, özgür irademle beğenip bana alınan ilk elbiseydi. Yani o elbise benim için çok güzeldi yani. Daha sonra ben o elbiseyi düğünde giydim. Giydikten sonra tabii ki o elbiseler, biliyorsunuz ki o tarz elbiseler işte düğün sürecinde giyilir. Düğünden sonra da askıya alınır. Sonra da artık nereye <laughs> giderse. Komşumuz da görüyor o elbise üzerimde. Onların da yakın tarihte bir düğünleri varmış. Anneme söylüyor. Torunu için o elbiseyi istiyor. Simge'yle de tanışıyoruz. Ama böyle merhaba merhabayız yani, öyle çok oturup oyun oynadığımız veya muhabbet sohbet ettiğimiz bir arkadaşlığımız, dostluğumuz yok. Daha sonra annem de benim kabul edeceğimi düşünerek tabii olur diyor. Yani hani evde zaten o elbise bir daha da giyilmeyecek. Madem sizler de alın kullanın diyor, onaylıyor. Sonra annem bana geliyor bunu söylüyor. Diyor ki böyle böyle Simge'ye istediler elbiseyi. Bir düğünleri varmış. Giysinler, kuru temizlemeye verip geri getireceklermiş. Ben bir üzüldüm. Vermek istemedim. Artık kıskançlığımdan mı? İşte bilmiyorum, elbiseyi çok beğendiğim için mi? Artık o yaşın o kararı neydi bilmiyorum yani. O anki benim düşüncem neydi bilmiyorum ama vermek istemedim. Daha sonra annem ama dedi ben senin vereceğini düşünerek kabul ettim, onayladım ve verebileceğimizi söyledim. Hani şu an vermezsek çok ayıp olur. Ben istemeye istemeye neyse bunu kabul ettim. Sonra Simge ertesi günü akşam elbiseyi almaya geldi. Tek başına gelmişti. Ev da binalarda karşılıklı olduğu için kolaylıkla tek başına gelmiş olmalı ki almaya. Ama keşke tek başına gelmeseydin Simge. Yani ben de o kadar rahat konuşamazdım eğer yanında bir büyük olsaydı. Yani öyle <laughs> düşünüyorum en azından. Sonra Simge'ye elbiseyi verirken ben Simge'ye şey dedim. Benden hiç beklenmeyecek davranış ki o şu an beklenir de o davranış. O anki yaşımla hiç yani beklenmedik bir davranış sergiledim ve Simge'ye dedim ki bu elbiseyi sana veriyorum ama bu elbiseyi zararsız ziyansız şekilde bana geri getir. Tabii bunu daha sert bir üslupla, daha farklı üzücü kelimelerle izah etmiş olmalıyım ki Simge elbiseyi aldı götürdü ama giymeden geri getirdi. Simge giymeden getirince Aklıma dank etti. Bir de ben bu şeyi anneme de söyledim. Annem de çok yanlış yaptın dedi. Gidip Simge ailesine söylediyse o yüzden. Sonuçta çocuksunuz. Yırtılabilir, bir şey olabilir, bir şey dökülebilir. Bunlar çok normal şeyler. Ailesi de böyle şeyler başına gelebileceği için elbisenin muhtemelen giydirmediler dedi. Annemin öyle demesiyle de ben çok üzüldüm, çok utandım. İşte Simge'yle de çok yakınlığımız olmadığı için daha sonra onunla böyle karşılıklı oturup ondan özür dileme fırsatım olmadı. Ama hiç unutmadım. Yani bilmiyorum Simge, bu video sana denk gelirse senden çok özür dilerim. İnşallah sana bir çocukluk travması bırakmamışımdır. Öncelikle bunu temenni ediyorum. Ama çok üzülmüş olmalıyım ki şu an 27 yaşındayım ve halen aklıma geliyor ve yaptığımın çok yanlış olduğu kanaatindeyim. Seni seviyorum. En son seni gördüğümde bebeğin olacaktı. Çok griptin. İnşallah hastalığın iyileşmiştir. Bebeğini kucağına almışsındır. Dilerim en güzel elbiseler, en güzel kıyafetler bebeğinin olsun. Yapmasaydım iyiydi ama sen çocuktun, ben çocuktum. Kusura bakma yani. İşte çocukluğuma dair utandığım anılardan biri de bu. Ki unutamıyorum da. Gerçi yani genel muhasebe yaptığımda hep şey gelir. Yani kimi kırdığım, kimi üzdüğüm hep aklıma gelir. Kimin beni kırdığı, kimin beni üzdüğü de hiç çıkmaz aklımda. Ama işte yanlışlarım farkında olmak önemli olan. Yani o an yaptığım yanlış geri döndüremem tabii ki. Zaman da geriye akamaz ama öyle bir şey yaptım. Hiç de yapmazdım ama bilmiyorum artık o an kafayla benden daha çok ona yakışır diye falan mı düşündüm? Ne düşündüm de öyle yaptım bilmiyorum yani. Neyse, diyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. Yüzümü de sadece tonikle sildim. Şimdi 27'lere gelince, 25'leri aşınca da bir yaşlanma karşıtı kremler sürmeye başlıyorsunuz yani maalesef. Şimdi toniğin arkasına onları böyle şıp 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 yüzüme <laughs> yerleştireceğim. Sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Ben size videolarımla bir şeyler öğretebilir miyim? Bir şeyler katabilir miyim? Bir şeylere sebep olabilir miyim bilmiyorum ama en başında dediğim gibi burası benim günlüğüm gibi olacak. Güzel anılarımı, kötü anılarımı, beni üzen anılarımı, beni mutlu eden anılarımı anlattığım bir yer olacak.
Konuştuğum bir yer olacak her şeyden önce. Kendimi aktardığım, kendimi ifade ettiğim. Mesela bu elbise olayını kimse bilmez, kimseye anlatmamışımdır ama burada hepimiz birden dinlemiş olduk. Bilmiyorum, benim hoşuma gidiyor. Bir yanlışımın ne kadar zaman geçmiş olsa da farkındalığını yaşamak, pişmanlığını duymak benim insan olduğumu bana hissettiriyor. Bu kadar yani, sizleri seviyorum. Mutlu bir ömür geçirmenizi diliyorum. Ve paylaşımcı olmanızı yani istiyorum. Çünkü gerek yok. Her şeyi burada bırakıp bir gün arkamızı dönüp gideceğiz. Hiçbir şeyin önemi yok. Emin olun. Maddi manevi hiçbir şeyin önemi yok. Derdin, gamın, kederin hiç önemi yok. Her şey gelip geçici. Hiçbir duygu baki değil. Hiçbir eşya da baki değil. Ama hayatınızı minimum yaşayın ya. Vallahi yemin ediyorum bıktım bundan. Bir story atıyoruz. 50 çeşit fincan. Gerek yok. <laughs> Gerek yok. Kendinizi yormayın. Yarışmayın birbirinizle. Tatil yapın o paralarla. Ne bileyim.